Yes, yes, yes sakın demeyin. Neden demeyin biliyor musunuz? Özellikle şu anda Amerika ekonomisi de kötü ve dolandırıcılıkların sayısı arttı, şekli değişti. Özellikle bilmediğiniz telefon numaralarından size telefon geliyor ve bunu açıyorsunuz. Size şey diye bir soru soruyor. Ben bilmem neyle mi konuşuyorum? Siz evet veya hayır şekilde, yani yes veya no şekilde cevap veriyorsunuz. Bunlar kaydediliyor. Veya işte şu anda işte evde misiniz deniyor. Siz yes diyorsunuz. Yani bilmediğiniz telefonlardan herhangi bir şey geldiği zaman bu sorulara soruyla cevap verin. Sakın ola yes demeyin. Çünkü bu bunu kaydediyorlar ve sizi voice verification sistemiyle dolandırıyorlar. Yani bankada bazılarında biliyorsunuz ki voice verification var. Bazı sistemlerde sizin sesiniz kullanılıp sizin üstünüzden para çekilebiliyor veya işlem yapılabiliyor. Yani cebinizdeki paralar gidiyor. Dünyanın neresinde olursunuz olun bir yes demeden önce bir düşünün. Çünkü bu yes size bankanızdaki paraların sıfırlanmasına veya sizin adına başka hesaplar açılmasına yol açabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Yes demiyoruz. Sorulara soruyla cevap veriyoruz veya bilmiyorsak telefon numarasını açmıyoruz.